Merhaba millet, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dolap uygulamasından nasıl uyguna ürünler alabilirsiniz ve bu dışarıdaki ürünlere kıyasladığımızda ucuz mu pahalı mı bunları karşılaştıracağız ve bir kutu açılımı yapacağız. Elimde görmüş olduğunuz poşet bir Converse ayakkabı, aslında çakma Converse ama dışarıda baktığınızda yüz yüz elli T L civarından aşağı bulamadığınız bu ayakkabı kargo dahil elli beş T L gibi bir fiyatlandırmaya aldım. Şimdi size bunun kutu açılımını yapacağım ve sonrasında ben de şu an ilk kutuyu açacağım daha doğrusu. Bakalım ne çıkacak. Küçük bir kutuya benziyor. Benim ayak numaram kırk üç numara ve bakalım numarası doğru gelmiş mi? Satıcı doğru bir şekilde bizimle e, ürünü göndermiş mi göndermemiş mi onu göreceğim. Üstünde bir şeyler yazıyor. Bakıyorum hemen. E, diyor ki kırk üç numara, işte numara bırakmış sanırım, buradan arayabilirsiniz diye vesaire vesaire. Şimdi kutuyu açıyoruz, sonra bilgilendirmeye geçeceğim. Bu arada açarken de anlatayım size. Şimdi dolap uygulamasında arkadaşlar genelde satıcı, pahalı satıcılar da var, ucuz satıcılar da var. Mesela bu işin toptancısı olanlar genelde uygun fiyata koyuyor ve sürümden kazanıyor. Günde işte elli altmış kargo çıkartıp müşterilerine sunuyor. Güzel bir paketleme yapmış. Kutusu da güzel. Hani bu fiyata bu alınabilecek kutulardan güzel yani. Şimdi mesela dışarıdaki bir ayakkabıcıya gittiğinizde abi bir ayakkabı aldığınızda size kutusunu bile vermiyor. Hatta orada seksen doksan lira, belki yüz lira, yüz yirmi lira ayakkabıya para veriyorsunuz. Converse'e ihtiyacım vardı. Aslında orijinal Converse'lerim var ama e, tatile çıkacağım için bir tane daha gerekiyordu. Onu da dedim hani bir deneme amaçlı alayım. E, ve şu an ben ayakkabıyı gördüm. Şok içerisindeyim. Şok içerisindeyim. İçerisindeyim. İstersen mi size bilmiyorum. Bakın şöyle bir kutulamayla geliyor. Böyle bir görün. Şimdi açıyorum. Bence bu fiyata alınabilecek. Hop düşüyor bu ya. Bu niye düşüyor? Şöyle bir dursana. Bu fiyata alınabilecek güzel ayakkabılardan bir tanesi. Ben şöyle yakından göstereyim. Zaten detay çekimlerini yapacağım sizlere. Eğer ki almak isterseniz e, link bırakırım. Ya link bırakmaya gerek yok aslında. Dolaba girdiğinizde e, satıcıyı bulabiliyorsunuz. Güzel bir ayakkabı yapmış. elli beş T L'de bence bu fiyatlandırmaya değer. Zaten Converse'lerin hepsi bez gibidir. Ama bunun kaliteli bir kumaşı bulunuyor ve ipleri gayet güzel geldi bana. Bu fiyatlandırmada alabileceğiniz ucuz, en kolay alınabilecek ayakkabılar arasında yer alan iki tane Converse'imiz var. Numaraya bakıyorum, numaramız doğru mu diye. Numara muhtemelen doğrudur ama burada yazmıyor. Alt kısmında numara yazmıyor. Burada yazıyor mu? Yazmıyor ama kutunun üzerinde zaten kırk üç numara olduğu yazıyordu. Şimdi şöyle arkasını da göstereyim. Orijinaliyle resmen birebir ön kısmını güzel yapmışlar. Bayağı kaliteli bir ayakkabı. Şimdi dolaptan nasıl ürün alırsınız? Onlar hakkında biraz bilgi vereyim sizlere. Sonrasında videoyu kapatacağım. Bu video da böyle olsun. Rüzgar sesi geliyor mu bilmiyorum ama muhtemelen gelmiyordur. Güneşin alnında bayağı piştim. Şimdi geçiyoruz. Dolap uygulamasından uyguna nasıl ürün alırız?
Millet, dolap uygulamasından ürün almak istiyorsanız öncelikle araştırmacı olacaksınız. Hani en ucuzunu alayım değil de aslında kaliteli ve ucuzunu alayım demeniz gerekiyor. Dolap uygulamasında ben mesela işte Converse yazdığımda birkaç satıcı çıktı. Ön plana çıkanlar hep yüz yirmi yüz altmış liraya satan Converse'cilerdi. Sonrasında işte dedim ki ya almayacağım. Hani çok bu fiyat verilmez, giderim orijinal alırım daha iyi. Ama sonrasında işte Converse yazdım, bez ayakkabı yazdım. Böyle araştırma yaparak, araştırarak, yazarak bu satıcıyı buldum ve bu satıcı da kırk sekiz liraya ilan açmış. Acaba dedim ki bir sıkıntı olabilir mi? Çünkü diğerleri yüz on liraya, yüz altmış liraya ilan açıyor. Bu neden kırk sekiz liraya ilan açıyor diye bir düşündüm. Ve sonrasında baktım ki toptancı olduğunu yazmış. Bu devirde herkese güvenilmiyor. Toptancı dedim. Hani alınabilecek elli beş lira dolandırılırsam da bir problem olacağını düşünmedim. Çünkü zaten iadesini yapardım dolap üzerinden. Sonra siparişi verdim. Bir gün bekledim. Bir gün sonra kargoya verildi. Elime ulaşması da işte toplamda alımla birlikte üç günü buldu. Ya üç gün ya dört gün, yalan olmasın. Ee, şimdi geldi. Ben de dışarı çıkacaktım. Giyecektim, bir deneyecektim. Giymeden de dedim paketini bu sıcağın anında açayım ve size de anlatayım. Dolap uygulamasında sizler de satış yapabilirsiniz. Satış yapmak çok kolay. Mesela ikinci el ürünlerinizi koyduğunuzda fotoğraf kaliteniz çok önemli. Güzel bir şekilde detaylı bir ürünün fotoğrafını çekip ve detay açıklama yazarsanız satışı her türlü yapabilirsiniz. Bu ürün sahibi de detaylı bir şekilde açıklamaya yazısını yazmış. Ayakkabının detaylı fotoğraflarını vesaire çekmiş ve ben de güvenerek almak istedim ve aldım. Hiç de pişman olmadım. Dikiş izlerine bakıyorum var mı sıkıntı diye. Şöyle gördüğünüzde siz de yakından göstereyim tekrardan. Abi herhangi bir sıkıntı yok. Taban kısmı bu şekilde. Ben kırk üç numara aldım ve plastik yapısı güzel. Genelde çakmacılarda, bu dışarıda satılanlarda hep buralarda problemler oluyor. Dikiş atmaları vesaire oluyor ama bunda yok. Gönül rahatlığıyla alıp kullandım. Siz de dolap uygulamasından uyguna ürünler bulabilirsiniz. Artık abi şu Letgo'yu, yok sahibindeni, tamam gene kullanın ama bırakın abi, bir sürü alternatif çıktı yani. Git dolaba biraz araştır. Eline bile geliyor ya. Dışarıdan gidip Letgo'da buluşmuyorsun. Parayı oradan kartından, banka kartından veya kredi kartından çektiriyorsun. Adam kargoya veriyor, kapına kadar geliyor. Ve uygun ürünler. Hani artık internetten alışveriş çok sıklaştı. Korkan insanlar, çekinen insanlar da var ama gerek yok. Hani alırsın, beğenmezsen iade yaparsın. Genelde teknolojik ürünlerde böyle bir kutusunu açtığında iade yapılmıyor. Onlara dikkat edin alışveriş yaparken. Ama bu tarz ürünler alacağınız zaman hani her türlü internetten alabilirsiniz. Şimdi dolap uygulamasını neden söylüyorum? Genelde çok satış yapıyorum orada ve çok da ürün alıyorum. Hatta sattığım ürünlerin parasını banka hesabıma çekmeyip dolap hesabımda tutuyorum. Beğendiğim bir tişört, bir üst, bir pantolon, bir ayakkabı olduğunda e, direkt oradan alıyorum. Orijinal ürün de çok ama orijinal ürünlere dikkat edin arkadaşlar. Genelde orijinal ürün adıyla çakma ürünler satılabiliyor. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Siz de bu ayakkabıyı beğeniyorsanız yorumdan bana yazın. Deyin ki linkini at. Linkini yorum kısmına yazacağım arkadaşlar. Artık böyle bir kurnazlık düşündüm çünkü yorum gelmiyor. Millet açıklamaya gidiyor, linke tıklıyor ve sonrasında yorum falan atmıyor.
Eğer ki şöyle tekrardan göstereyim, zaten ben konuştuğumda size detay çekimleri gelmiş olacaktır. Eğer ki bu ayakkabıyı almak istersen dolap uygulamasından, ben satmıyorum bu arada. Beğendiğim için öneriyorum. Kuşlar falan da geçiyor. Linkini yorumda iste, yoruma bırakacağım. Oradan siz de ürünü alabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.